Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber Alba 500 watt arka motorun kutu açılımını yapacağız. Fazla uzatmadan videoya geçiyorum. Bakalım kutunun içinde neler var. Şimdi öncelikle bu zarfın içinde kitapçığı şu şekilde göstereyim. Böyle bir zarfın içinde kurulum kitapçığı ve üzerlerinde yapılan testlerin bir çizelgesini göndermişler. Daha sonradan pilini yollamışlar. Pili bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bu şekilde anahtarı var ve pili, bataryası. Ve içerisinde gidondan pile uzanan bir kablo. Ekrana ve el gazına giden kablolar, böyle uçları var. Sarı, yeşil, kırmızı. Pedal sensörü bu şekilde. Pedal sensörü iki parçadır. El gazı, gaz mandalı. Ekranı var arkadaşlar. LCD ekran koymuşlar 500 wattlara. Önceden LED'ti, şimdi LCD konmuş. Ekranı da şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bir şarj aleti var.
Böyle bir kablosu var arkadaşlar. Motordan uzanan. Ve asıl malzemesi. Arka motoru. Bu da arka motor arkadaşlar. Bu disk ve V çalıştırıyor. Disk bisikletlere bir de V bilek bisikletlere uyabiliyor. Bafang motor var üzerinde. 500 watt. Çok dik yokuşlarda bile sizi gayet rahatlatabilen bir kit budur. Bunun aynısının bir de 250 wattlığı var. Aynı kutu açılımına sahip o da. Standart bir kit aldığınız zaman. Şöyle bırakalım. Bu şekilde tekrardan malzemeleri göstereyim. Kitapçıkları, şarj aleti, bataryası, pedal sensörü, şöyle arka motordan uzanan bir kablosu var. Ekranlara giden bir kablosu var. Gaz mandalın var. Ve ekran. Bu da standart bir batarya. Ve 500 watt motor. Arka jant. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.